Geçti?
Çok iyiydi. Hocalarımız birebir gördüklerini anlattı. Vaka çalışmalarını yaptık beraber, arkadaşlarımızla beraber. Bizim için gayet eğiticiydi. Çok mutlu olduk böyle bir eğitimde yer aldığımız için.
Hı hı.
Bugün de sınav var.
<laughs> Başarılar dileriz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Daha kolay geçecektir. Birebir vaka formülasyonları yaşadınız ve gün boyunca da vaka gördünüz, drama şeklinde de süpervizyon çalışmaları yaptınız.
Evet, evet, evet.
Hepsinden de memnun kaldınız.
Bizim için tabii ki çok önemliydi. Uzaktan da gördük eğitimi ama birebir olunca hem bizim düşüncelerimiz tabii ki anlık sorulara cevap alabildik.
Daha farklıydı diyorsunuz.
Bizim için gayet olumluydu.
Olumlu geçti.
Evet.
Eşinizle birlikte katıldınız.
Evet, eşim de dışarı çıktı burada.
Eşiniz de sınava girecek.
<laughs> Evet.
<laughs> Tabii, hayırlı olsun.
<laughs>
Belki de ileride birlikte bir danışmanlık merkeziniz olacaktır.
Umarım böyle bir hayalimiz var.
Ya ne kadar güzel. Önce kendi evimiz, çevremiz, sonrasında da işimiz.
Aynen. Kesinlikle. Kesinlikle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sizlere de teşekkür ederiz böyle bir eğitime bize destek verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ediyorum.
Sağ olun. Hoş geldiniz tekrar.